Evet, selamlar arkadaşlar. Şöyle yataktan çıkayım. Yeni bir Stardew Valley günüyle beraber birlikteyiz. Valla en son ne demiştik, ne yapmıştık hiç hatırlamıyorum. Hava durumumuzu öğrenelim. Havalardan soğuk havalardayız. Ballı sütümüzü aldıysak, çünkü ben öyle yaptım. Hadi bakalım, başlayalım. Evet, hava durumu. Oley be, yarın yağmur yağıyor, süper. Evet, ruhlar. Peki. Öksürükleri mümkün olduğunca kesmeye çalışacağım. Hadi bakalım, çıkalım. Aa.
Selam, günaydın. Kayaları kazıp içindeki madenleri çıkarttığını gözlemledim. Bu çok iyi. Bulduğun cevherlerden en iyi şekilde yararlanmak için bir fırına ihtiyacın olacak. Şansına bende fazladan taslak var. İşte bunu senin almanı istiyorum.
Ve fırın tarifi öğrenildi.
Fırın külçe elde etmeni sağlar. Külçeler nesne oluşumu, bina yapımı ve eşya yükseltmelerinde kullanılır.
Pekala.
Birkaç bakır külçen olduğunda eşyalardan birini bana gelip yükseltmeni öneririm. İşini kolaylaştırmış olursun. Tamamdır, ben eve gidiyorum. Kendine iyi bak.
Sağ ol Clint. Her neyse. Clint'i pek sevdiğim söylenemez. Bakalım. Elimde iyi mallar var. Gösterişli bir olta ve oltaya takabileceğin yemler geldi. Gidiyoruz ve alıyoruz. Umarım paramız yeter. Yem kullanarak balıkları daha hızlı tutabilirsin. Umarım yakında görüşürüz. Willy. Geliyoruz Willy derken bir tane daha. Kaynaklarım bana eski halk evine girip sağa sola bakındığını söyledi. Neden bana uğramıyorsun? Ay tövbe estağfurullah. Niye uğrayayım ayol? Durduk yere. Yerim ormandaki gölün batı tarafında taş kulede. Şu sıçan sorununla ilgili bir şeyler biliyor olabilirim. Büyücü M. Rasmodius. He, sen onun için çağırıyorsun. Ne bileyim, biri bana mektup atıp neden bana uğramıyorsun deyip bir de adres yazınca niye uğrayayım ayol derim yani. Bitkilerimiz. Allah.
Görevlerimiz gelmiş. Tamam. Peki. Bunları satmadan uyumuşum ben. O zaman satalım. Ender tohum. Bu nereden geldi bana? Turfanda mı? Biz hangi mevsimdeyiz ya? Neyse. Neyse. Onu da atalım bari. 2, 3, 4, 5 tane şundan kalsın. Gerisini satabilirim. Gözlüğü de atacağım. Şunların hepsini 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. 10 tane kalsın ya. Şunu da. Şunu da alayım. Bakalım toplanacak bir şeyler var mı? Yık. Hem bir tohum alalım. Aa, görev var. İşlenmiş kuvars ne ya? Onu şu anlık bilmiyorum. İki yere birden eksek yeter.
Şunlardan da birer alsam olur sanki. Oy, paraya bak. Aslında fidanlardan da almak isterim ama neyse. Şöyle bir kontrol edeyim kim var kim yok. Yani ben onu görmüyorsam o da beni görmüyordur mantığıyla. Ha, kola. Olsun, içeriz şimdi. Galiba bir hata yaptım. Geri dönüp onları ekip de mi gelsem? Geç kalır mıyım? Tavana kuvvet. Evet. Yaşayacağım o kadar yer varken Peykan kasabasını seçtim. Dedem bana mesaj bırakmış. Ev köyde ayarlamış. Çalışırsan yersin, çalışmazsan yiyemezsin. Tam benim gibi tembel insan işi yani. Şunu da şunu şuraya ekeceğim. O dursun. Şu tarafa neden geçmiyor? Hı.
Güzel. Hadi bakalım, koş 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 koş. Aa, uçtu. İlk defa ağaç kakana denk geldim. Tavşanı çıkartabilir miyim dedim ama yok. <laughs> Bana mı öyle geliyor yoksa bir kıyamet ve kasvete hastalıklı bir şekilde ilgi mi duyuyor? Gençtir abla, olur ya. Ben Jody. Merhaba Jody. Burası sakin bir kasaba. Birisi taşındığında ortalık hareketleniyor. Kasabada yeni bir çiftçinin olması her şeyi değiştirebilir. Peki sen öyle diyorsan Jody. Elimden geleni yaparım. Artık ortalık mı karıştırırız? Hareket mi getiririz? Allah'ım koş. Koş oltacıklara koş. Yok burada. Allah'ım Allah'ım. Bu Willy beni öldürecek. Niye mesaj atıyorsun o zaman arkadaşım? Niye mektup gönderiyorsun? Geç geldi demek ki. Evet. Evet, evet. Hadi. Yapabilirsin, yapabilirsin. Nice. Bu kadar hızlı beklemiyordum. Ve alengirli bir balık sanırım. Hayır dostum. Hayır dostum. Sen benimsin. Gel bana. Gel bana bak. Hayır. Hayır. Şşş. Şşş. Görüyorsunuz. Bir sardalya bu kadar uğraştırmamalıydı ama yani. Başka bir balık olmalıydı o.
Bir altın olsaydım bari, gümüş değil de. Ara verince balık tutmak zor gelirmiş insana. Hayır. Bak hayır sakın. Şşş. Bundan sonra şşş diyoruz arkadaşlar. Ay küçük attım neyse. Hadi. Şşş, sakin. Bak fısıldıyorum, sakin. Sakin ol balık. Bu kadar ya. Hadi. O martının çığlığı neydi öyle ya? Hadi hadi hadi. Dur. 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 Şşş, sakin. Bizdesin. 13 santim denk geliyor hep. Yüksek. Büyük boy. Çok daha para eden. Hep gümüş tutmuşum ya. Altın bir şey yok mu? Altın olur, mor olur. Yollayın. Yollayın bana altınları. Paraya ihtiyacım var diyorum size ya. Zaten oltayı da alamamışım, canım sıkkın. Willy de nereye gittiyse artık, hangi balık tutmalara. Hayır, çıkma yukarı. En sevdiğim balık türü. Ringa. Ringa bak altın. Ve hiç uğraştırmadı. Ve de sardalyaya bak, 13 santim fık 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 fık. Ah! Sinirlendim şimdi, atarlandım balığa ya. Gel bana. Altın bir ringa yine. Ya da ringa olmasına gerek yok. Altın ne olursa. Çok daha değerli bir balık da olabilir. Oyun dedi ki sen 13 santime laf ediyorsun. Gümüşe laf ediyorsun. Al sana 5 santim hiçbir şeysiz. Haklı. Ne dese haklı. Bu kadar söylenirse oyuncu. Hadi. O zaman ne yapalım? Bir jojo içmeyelim mi? Bak şimdi nasıl tutuyorum. Hop. Maksimum olmadı ama olsun.
Bekliyoruz. Ben gerçek hayatta hiç balık tutmadım ya. Ama bu oyunda seviyorum. Bu kadar sabredebilir miydim acaba? Ya bu kadar da <laughs> düşünün, bu kadar yani. Bu kadar diyorsam sabredemem herhalde. Azıcık bir gelmesin, bir dakikalık bir olayda tırnaklarımı yiyeceğim neredeyse. Hiç sevmem o hareketi. Ona rağmen. Aa, kaçırdım öksürdüğüm için. Hayır, olamaz. Tuttum mu? Allah da beni davul etsin. Yok artık. Ay, arkadan gerçek deniz sesi gibi geldi, böyle bir anda hava kararır gibi oldu ya oyunun içinde. Hadi. Hadi. Aa, pisi balığı. Hop. Güzel. Bakarız. Pisi balığı da bir durabilir. Hemen satmayabilirim. Tabii bir daha gelirse belli olmaz. Birini satabilirim. Bir de altın olursa. Hadi. Daha büyücünün evine gideceğiz hadi. Aman balık, canım balık, gitme ne olur. Ben hırslanıyorum, sonra bir tane daha tutayım diyorum. Güzel. Birazcık daha az tuttuk. Kalan vaktimiz olursa evin önünden tutmaya devam ederiz. Şuradan çıkacağım. Şöyle. Bir büyücü arkadaşımızı bir yoklayalım. Allah. Çöpe çarpmışım Allah. <gasps> Ametist. Gördünüz mü? Bazen çöpelere çarpmak gerekiyor. Bu kızın çöpü var mıydı? Yoktu. Bu kız hippi, çöp çıkarmaz. Hippilippi. Aslında çok güzel bir yaşam şekli. Hiç kimseye bir zararı yok. Sakin, sessiz. Ama nedense biz insanoğlu her şeyi araştırmayı sevdiğimiz için doğaya bir zararları falan yok. Olanı kullanıyorlar. Biraz fazla <laughs> kullanıyorlar.
Yani öyle. Mantık iyi de sanırım uygulamada biraz sorunlar var. Da yukarı çık yukarı. Şapkacı açık. Dürtük. Şapkacı dürtük açık. Şuradan geçebilirsem büyücünün evine. Ay, giremeyeceğiz herhalde. Kaçırdık. Şimdi evi de kaçıracağız. Bak gör. Bir şey söyleyeyim, burada kaldık. Yetişir miyim? Bence yetişirim ya. Bir deneyeceğim. Ha ne olur uykuyu alamayız. Devam. Yılmayacağım. Kız, ne işin var bu saatte? Hadi ben manyak gibi gezdim de sen ne yaptın? Yetiştim, yetiştim. Yetiştim, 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 yetiştim. Yetiştim, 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 yetiştim. Ya yetiştim ya. Gerçekten yetiştim ya. Yetiştim ya. İnan ki yetiştim. Hatta balık bile satarım. Bak gördün mü, yetiştim. Hatta dırıdıt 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 tıt tıt. Hadi. Annem şipidim budam yavrusu. Hadi yatağa. Yengeç çömleği, deniz ürünü. Deniz öğünü. Bir tane yengeç çömleği yapabiliriz. Neden olmasın? Güzel. Seviye 3 balıkçılık. Seviye 2 topluculuk ve aç burger yapmayı öğrendik. Mis.
Güzel. O 43 liraymış normalde. Levrek 62 liraymış. Sardalya. Oo. Şeyden, ringa balığından daha fazla getirdi. Bilseydim daha çok sardalya tutardım. Neden biliyor musunuz? Çünkü çok hareketli bir balık olduğu için büyük ihtimalle. Amatist. Tabii ki. Güzel. Kısa günün kârı derim ben buna. Çok mantıklı bir hareketti. Evet, yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Aa, oraya bayıldı. Bye bye.